Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan vatandaşlara kadar çokça sevilen salep bu kışta yine içleri ısıtıyor.
Cumhurbaşkanımızın Bucak'ta, Burdur Bucak'ta salep içtikten sonra hem Bucak'ta meşhur olması ön plana çıktı. Hem de o yıllarda daha bir üst zirveye çıkmıştı salebin satışı veya tüketilmesi. Şu an geçen seneyle ve ondan önceki senelerle aynı trendde devam ediyor.
Ya her gün içmiyorum, yok. Ya fırsat buldukça içerim ama.
Bucak'ta ünlenen salep, orkide çiçeğinin kökündeki yumrudan elde ediliyor. Daha çok Kahramanmaraş ve Toros Dağları'nda yetişen orkidenin kökleri kurutuluyor ve taş değirmene gönderiliyor.
Orkide dediğimiz bir bitkinin tohumudur. Ee, ve Erciyes Dağları'nın, Erciyes'in eteklerinden Kayseri bölgesinde e, çok nadir bir bölgede bulunan, gerçi son zamanlarda teşviklerle falan insanlar bahçelerine falan ekmeye çalıştılar ama e, genelde doğada kendiliğinden üreyen bir ürün. E, orkidenin tohumu olduğu için e, bugün baktığımız zaman hakiki salep aşağı yukarı bin lira civarında seyretmektedir.
Vallahi çok salep içtiğim söylenemez yani. Çok fazla içmiyorum.
Neden peki?
Yani herhalde e, alışkanlıktan dolayıdır. Çok fazla kullanmadığım için öyle arada e, denk geldiği zaman içiyorum.
Salep daha güzel yani sıcak tuttuğu için ondan dolayı içiyoruz.
Peki e, fiyatı nasıl? Bilginiz var mı?
Bilgim yok. Kafelerde içiyoruz. Başka bir şey bilgim yok.
Sizce kilogram fiyatı ne kadardır salebin?
Ortalama otuz beş kırk T L olması lazım.
bin lira.
bin lira mı? Çok iyiymiş. Daha bundan sonra içmeyelim.
Toz haline gelen salep, şekerle buluşmasının ardından içleri ısıtmak üzere içecek haline geliyor.
Soğuk havaların vazgeçilmezi salep enfes kokusu ve tadıyla hem iç ısıtıyor hem de vücudu dinç tutuyor. Tarifi ise Abdülkadir Usta'dan.
Salep sütle e, karıştırarak e, sunuma sunuluyor. Kazanda e, bir, bir buçuk saat e, suyla, buhar ısısıyla pişiyor. Bir, bir buçuk saat sonra sunuma hazırlıyoruz.
Süt ve salep karışımı konuluyor içine.
Evet.
Peki salep ne kadar koyuyorsunuz miktar olarak, süt ne kadar koyuyorsunuz?
E, salep e, hemen hemen e, yüz yüz elli gram koyuyoruz. E, süt de altı yedi kilo. E, yani o günkü gidere bağlı on on iki kilo da oluyor. E, pandemiden dolayı bir de bu ekonomik krizden dolayı biraz azalma var ama bizim e, müdavimlerimiz devamlı geliyorlar. Salepimiz yani Elazığ'da bir numara diyebiliriz.
Isınmak isteyenlerin kimi çay ocaklarının, kimi ise kafelerin yolunu tutuyor. Tercih ise salepten yana oluyor.
Peki günde kaç tane götürüyorsunuz şuradan salepleri? Kaç bardak?
E, valla bardak olarak hesaplamazsa bir kazan gidiyor.
Boğazları yakan sıcak salebin yakın arkadaşı tarçın ise olmazsa olmazı.
Bu Hindistan ceviziyle e, fıstığı biz kendimiz e, yaptık yani. Şu anda hemen hemen her yerde de yapılıyor. Fındık olarak koy-, konuyor.
Yani bunu biz kendimiz şey yaptık yani bir özelliği yok yani süslemek için ve e, daha görüntü olarak bir güzel bir görüntü olsun diye o şekil yapıyoruz.
E, Üzeri tarçınlı daha böyle e, rengarenk falan hem lezzet bakımından hem e, tat bakımından daha güzel oluyor yani.
Dudak uçuklatan salebin kilogram fiyatı ise tamı tamına bin lira ancak faydaları saymakla bitmiyor.
Ya salep göğsü yumuşatıcı özelliği var e, bildiğimiz kadarıyla. E, tarçınla birleştiği zaman insanlarda böyle bir e, psikolojik olarak rahatlama, e, şöyle bir genzin açılması, e, böyle bir etkiler bırakıyor. Daha çok e, psikolojik etkisi fazladır.
Yok yok babam, cebimizde salep parası mı var ki?
Pahalı mı?
Pahalı tabii.
Yok, bilgim yok hiç.
Ne kadardır sizce kilogram fiyatı salebin?
Yani salebin daha fazla otuz kırk lira olabilir yani.
Tamı tamına bin lira.
bin lira.
Evet, pahalı mı sizce?
Yok, pahalı değil. Ucuz da ben, isterse pahalı olsun isterse ucuz olsun kızım, ben içmiyorum.
Bardağı şu anda on iki lira efendim ve gerçekten de ucuz yani. Şu anda e, yani ederi on yedi on sekiz lira olması lazımken biz ucuz veriyoruz. Yani e, enflasyona karşı biz yine direniyoruz inşallah. Göğüs e, ve e, bronşite çok iyi geliyor. Ge- genze iyi geliyor. Evet, sindirimi kolaylaştırıyor. Vücudu dirençli tutuyor.
Yani sevildiği için içiliyor zaten. Genelde evde yapıyoruz zaten. Ondan dolayı.
Peki kilogram fiyatından bilginiz var mı?
Yok, bir bilgim yok.
Kilogram fiyatı bin lira.
Bin lira. İyi, güzel. Normal yani bu şartlarda.